Havayı içeri üflüyor arkadaşlar. Bakın. Evet, temiz havayı içeri çekecek şekilde bağladım. Ters bağladım. Ben fanım arkadaşlar. Çünkü kuluçka içerisinde belli bir miktar temiz havaya ihtiyaç var. Zaten kirli hava gördüğünüz gibi yukarıdaki hava deliklerinden tahliye olur. Isınan hava yükselir, kirli hava yükselir ve bu şekilde buralardan tahliye olur. Fakat benim temiz havamın makine içerisine girmesi lazım. Gördüğünüz gibi orada arkadaki hava deliklerinden giriyor arkadaşlar. Hem de fan yardımıyla da o hava emişi makine içerisine hızlanmış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar makinemizin görüntüsü de bu şekilde. Bizim makinemiz 1 metre 20 santim yüksekliğinde, 50 santim genişliğinde, yine 50 santim derinliğinde ve şu gördüğünüz portatif raflar arkadaşlar, portatif kanallı rafla bakın çok güzel. Şu kontaplağı çıkarıp şuradan aynı zamanda bunu çıkım sepeti haline de getirebiliyorum. Ayrı bir çıkım sepeti yapmama gerek yok. Önemli olan burada rafın kenarlarını belli bir yüksekte yapmak ki civciv çıktığında ne yapmamasın, oradan düşüp ölmesin arkadaşlar. Şimdi bu sistemde şu anda su kaplarını koymadım ben. Dediğim gibi su kaplarını arkadaşlar içeriye koyacağımız nem ölçer yardımıyla, ki bizim parçalarımızın içerisinde zaten nem ölçer de var. Onu koyduktan sonra arkadaşlar bu lambaların birinin altına su tepsisi koyuyoruz ve makinenin nem durumuna göre 1-2 saat ve 3-4 saat bunu denedikten sonra suyu yaklaştırarak, uzaklaştırarak veya yarısına kadar lambanın içerisinde yanmasını sağlayarak arkadaşlar sabit bir nem oluşturabiliriz çok rahat biz makinemizde. Dediğim gibi kurulum aşamasında nemi ayarlama konusunda benimle irtibata geçerseniz ben size o konuda da yardımcı olurum arkadaşlar. Bu iş için ayrı bir ne diyeyim size malzeme almanıza, nemlendirici, buhar makinesi, higrostat vesaire almanıza kesinlikle ve kesinlikle hiç gerek yok arkadaşlar. Paranızı boşuna sokağa atmayın diyorum ben sizlere. Evet, bu gördüğünüz şık makinemiz arkadaşlar tam otomatik çevirmeli olup şu anda 140 tane tavuk yumurtası almakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boydan da camlı. İçeriği çok, çok rahat bir şekilde görebilme imkanımız var arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar bunu buzdolabından da yapıp dolap maliyetinden oldukça fazla miktarda kar edebilirler. Şöyle diyeyim ben size. Böyle bir dolabı yaptırmak 150-200 liranızı alacaktır ama bunu bir buzdolabına yaptığınız zaman en fazla 20-30 lira gibi bir dolap masrafınız olur. Ama burada önemli olan dolabın kapağının contalarının sağlam olması, buna dikkat edin. Bizim göndereceğimiz parçalarla birlikte en fazla 200 TL'ye tam otomatik çevirmeli ve 100-120 yumurta kapasiteli çok rahat bir kuluçka makinesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere çok teşekkür ediyorum.